Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 3D yayınlarının çıkarmış olduğu AYT Fizik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Alper Hoca yazmış. Alper Emrah Gümüş yazmış. Güzel yazmış. Benim beğenerek çözdüğüm kitaptı. 3D yayınları zaten her branşı güzel. Fizik makinesi çözümünü yapıyordu YouTube'da. Aynı şekilde 3D mobil uygulamasından çözümlere ulaşabilirsiniz. Fizik makinesi cidden güzel çözüyordu. Kitabın kalitesini arttıran detay da o zaten. 3D zaten çözümlere çok önem veriyor. Video çözümleri. Arka taraf bu şekilde. Arka kapak. Instagram, WhatsApp iletişim hattı. Arka tasarım bu şekilde. Kitabın boyutu gençler A4 kağıdın oranla. Kitabın boyutuna tabi güncelleme yapmışlar yeni basımlarda. Yarım parmak falan dar. Yarım parmak da geniş gibi. Bir parmak, yarım parmak o civar şu şekilde geniş. Böyle bir şeyi var. Tasarım var. Sorulara geçelim. Sorulara bakın. Sorular zor gençler. Öyle basit değil. Tabii vektörler basit yani. Vektörleri geç. Sorular biraz zor. Terletiyor yani. Kafa patlatıyor. Benim kafamı yormuştu bayağı gençler. AYT fizik yani yeni nesilimsi tarzı yapmışlar. Düşünüyorsun falan, kafa yoruyorsun. Beni zorlamıştı. Tabii yine yaptık da yani. Böyle işarete geç değil yani. Uğraştırıyor. Düşündürüyor falan. Kuvvet hareket kısmı, atış hareketleri. Çok güzel sorular var. Adam AYT'de bile yeni nesil yapmış yani. Baksana soruları. Şu mesela. Ne o? Mesela şu. Uzun uzun okuyorsun falan. İş güç enerji kısmı. Çok güzel sorular var gençler. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Kolay sorular da var tabii. Hakkını yemeyeyim. Zor güzel sorular da var. Kaliteli. Öğretici. Birebir ösym kısmı, ösym çıkmış sorular benzer kısım var. Gündelik hayatta fizik var. Daha böyle gündelik hayatta olan şeylerden örnekler veriyor. Açısal momentum kısmı. Gayet özenli yazılmış, güzel yazılmış. Tasarım zaten güzel. Sade, şık. Elektrik kısmı.
Gündelik hayatta fizik mesela şöyle şimşek falan örnek vermiş. Klavye örnek vermiş. Tümevarım testleri de geriye dönük böyle sana hatırlatıyor. Bu şekilde. Bunlar normal testler. İlk 3 sorusu kolay. Son 3 sorusu zor. Ortadakiler de işte orta sorular. Orta seviye. Ama yani kolay sorulara da öyle zorlandığım da olmuştu yani. Çok da kolay değil. Tabii kolay da var. Ama gayet kaliteli gençler. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Parasına değer yani. Kırınım, girişim. Dalgalar var. Doppler olayı. Bayağı uzun uzun yazmış. İşin yoksa oku yani. Üşendiğimde oluyordu bazen. Buralar zaten sözel kısımlar. Fiziğin. Çok zor değildi bu kısımları. Sözel olduğu için. Yani işarete geç mantığı var. Şöyle durdurup çözebilirsiniz. Bakabilirsiniz sorulara. Topluca görmüş oluyorsunuz. Yine tümevarım testleri. Tabii ben daha konuları bilmediğim için bırakmışım. Sonra da öyle kalmış yani. Yarı iletken teknolojisi. En son kısım, en son konu zaten. Şu şekilde gençler. 300 küsür sayfa var. 312 sayfa toplam. Güncelleme yapılır mı bilmiyorum. Şu 2022 basım bu. En son çıkan. Dediğim gibi güzel kitap gençler. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tasarım güzel, çözümleri güzel, sorular güzel. Daha ne olsun yani. AYT Fizik güzel kitaptır. Sponsorum falan da yok işte şimdi yanlış anlamayın yani. Kendim çözdüğüm için zaten övüyorum. Yan tasarım da bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.